Şekilde biz hizmetlerimizi sürdürüyoruz ve e, sevindirici olan da çoğunlukla e, bize gelip ikinci, üçüncü görüşmeden sonra e, daha bir hayata olumlu bakışıyla karşılaştığımız için çok mutlu oluyoruz. Hatta bugün dahi bir e, memur arkadaşla görüştüğümde bir birimde çalışıyordu. Tabii sıkıntı olunca kendi biriminden arıyor bunu. Görüştük, tedavi o zaman beni iste, yani beni burada alsınlar istediği yere. Yani belli sivil bir e, birimdeyken isterse alıp beni kapı karakoluna versin diyen memur arkadaş bugün artık o duygularımda uzaklaştığını, bir ayı biraz geçti bir şeyde. E, şu an artık daha bir olumlu baktığını, yani kurumumda çalışabileceğimi ama bazı sorunların düzelmesinde fayda olduğunu söyledi. E, o nedenle e, bu, bu hizmetin sonuçlarını olumlu olarak aldığımız için de devam ettirme yönünde çabalarımız olacak. Biraz önce belirttiğim gibi bu toplantıyı birim amirlerine yaptık. Devamında e, komiser sınıfı arkadaşlara yaptık. Ve Aralık ayın it, itibaren de önce merkez teşkilatına sonra da ilçelere olmak üzere bu toplantıları yaygınlaştıracağız. Devamında da bize başvuran arkadaşları bizim e, yeterli olduğumuz oranda kendimiz tedavi vereceğiz. Bizi aşan konularda da bir üst e, sağlık kuruluşuna sevk etmeye çalışacağız.